Batı Asya ve Balkanların, Norveç'in, Finlandiya'nın, hatta Kanada'nın en çok sevilen ve en çok tercih edilen canlı yayını değiliz. Fakat Türkiye'nin ve dünyanın ilk köpekli bilgi yarışmasıyız sevgili izleyiciler. Müziği kapattım, alkışlarınızla bugünkü yayınımız başladı. Bugün yayını, yarışmayı yine ben sunacağım. Adım Çağrı, lakabım Köpek Adam. Hadi gelin sizleri hemen Türkiye'nin ve dünyanın ilk köpekli bilgi yarışmasının kurallarının ne olduğunu hatırlatacağım sayfaya götüreyim. Beni takip edin. Hemen şöyle sayfamızı açalım. Harika. Peki, kurallarımız. Toplam 6 tane soru soracağım size. Her soru için bir anket açacağım. Yorumlar bölümünde göreceksiniz. Her soru için toplam 90 saniye soruyu okumamla birlikte cevap süreniz olacak. Ödül için en az 5 tane doğru yanıt vermek zorundayız. Yani bir tane hata yapma fırsatımız var. <laughs> Yani lüksümüz var diyeyim. Daha fazlası değil ama öteki türlü ödülü alamıyoruz. 6'da 6 yaparsak oh ne ala. Çok güzel olur. Kazanan kişiyi de yarışmanın sonunda olabildiğince adil şekilde seçeceğimiz bir uygulamamız var. Bilenler, daha önce yarışmaya katılmış olanlar hatırlayacaktır. Peki, hadi gelin. Yarışmanın ödülü Yönetici Köpeğin El Kitabı'nın 7. baskısının bir kopyası elinize ücretsiz kargoyla ulaşacak. Bitmedi, bitmedi. Aynı zamanda online bir yüz yüze görüşme 20 dakikalık artı akademiye giriş bileti kazanmış olacaksınız. KKA Akademi'nin ayrıcalıklarından faydalanmanın anahtarıdır bu da. Hadi bakalım bu kitabı bugün birine verebilecek miyiz görelim. Şimdi sizi ilk soruya götürüyorum. İlk sorumuz bir yazılı soru. Şöyle ekranımıza da şuraya alayım sizi. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım, hazırsanız arkadaşlar sizi yazılı soruya götürüyorum. Aman tanrım, dur <laughs> bu değil. Bir dakika, şunu başa alalım. Heh. 5 saniye kuralı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde kullanılmaz? A. Objeye el koyma. B. Değişkenle araya girme. C. Yalama. D. Göz hapsi. 5 saniye kuralı bu seçeneklerden hangisinde kullanılmaz? Sorumuz bu. Demek ki bu 4 seçenekten 3'ünde 5 saniye kuralı kullanılıyor. Bir tanesinde kullanılmıyor. Biz kullanılmayanı arıyoruz. Bakalım ne demişsiniz?
A. Objeye el koyma diyenlerin oranı %50. C, B ve D seçenekleri de %17. Şimdilik öyle görünüyor. %17'yi paylaşıyor. %57'ye %14'e düştü oranlar. A. Objeye el koyma bu uygulama sırasında 5 saniye kuralı kullanılmaz diyenlerin oranı şu an %38. Evet, bakıyorum %38. Bolu değişkenle araya girmede 5 saniye kuralının işi yoktur diyenlerin oranı %23. Ceyhan atağa geçmiş yalamada 5 saniye kuralının yeri yoktur diyenlerin oranı %31. Son saniyelere giriyoruz arkadaşlarım. Başa baş bir mücadele olduğu için Adana ve Ceyhan seçenekleri arasında sürenin sonuna kadar bekleyeceğim. Şu ana kadar %40 oy verenlerin %40'ı, %38'i Adana dedi. %38'i de Ceyhan dedi. Ve sonuç değişmiyor derken değişti. %41'e %35 oldu. Anketi sonlandırdım. Peki dediniz ki, müziğimizi bir kapatalım. Dediniz ki 5 saniye kuralı bu seçeneklerden objeye el koymada kullanılmaz. Peki ben de dediğiniz seçeneği işaretledim. Bakalım doğru mu? Ve tebrik ediyorum sevgili arkadaşlarım. Alkışlar size geliyor. Evet, 5 saniye kuralı objeye el koyma yöntemini uygularken kullanılmaz. Peki hadi bakalım. Doğru bildiniz. Şimdi ikinci soruya götürüyorum sizi. Kocaman alkış hepinize geldi. Çünkü unutmayın, bu gece şu yönetici köpeğin el kitabını ben ya da temsil ettiğim ekibim değil, sizler vermiş olacaksınız. Bir izleyicinin köpekli hayatını değiştireceksiniz. Bu ödülü yarışmaya katılan ve 6'da 5 minimum yapmak için oy kullanan her arkadaşım vermiş olacak. Hadi bakalım şimdi ikinci soruya götürelim sizi. İkinci sorumuz bir video soru. Video soruyu izlemeniz için sizi şu ekrana alıyorum. Hadi bakalım izleyin videomuzu. Bu videonun sesi yok. Bu video ile ilgili bir soru gelecek. Ben de anketinizi hazırlıyorum. Bir büyük ırk bir köpek görüyoruz. Şöyle bir daha izleyin videoyu. Bu video ile ilgili bir soru gelecek. Büyük ırk bir köpek ve bir adam görüyoruz. Koltukta oturmuşlar. Adam köpeğe dokunuyor. Sonra elini çekiyor. Bir de yemek tabağı var. Peki, videoyu izledik. Hadi gelin şimdi sizi soruya götüreyim. Şöyle alalım sizi, buyursunlar.
Videodaki köpek için hangisi yanlıştır? A. Adamı baskılıyor. B. Yönetici köpeğin birinci görevini yapıyor. C. Yönetici köpeğin ikinci görevini yapıyor. D. Yönetici köpeğin üçüncü görevini yapıyor. Bu köpek için aşağıdaki seçeneklerden hangisi yanlıştır? Demek ki üçü doğru bu seçeneklerden, bir tanesi yanlış. Yanlış olanı arıyoruz. Bakalım ne demişsiniz? Yönetici köpek görevlerinin ne olduğunu hatırlayabilen arkadaşlarım varsa aranızda onlar için çok kolay bir soru. Ama yönetici köpeğin 4 görevinin ne olduğunu henüz daha yeni keşfeden arkadaşlarım varsa evet, onlar için bir hayli zor bir soru olmuş. Bakalım siz ne demişsiniz? A. Adamı baskılıyor. Bu doğru değil diyenlerin oranı %38. B. Yönetici köpeğin birinci görevini yapıyor diyenlerin oranı %22. C de %22. D. Yönetici köpeğin üçüncü görevini yapıyor diyenlerin oranı o da %22 idi. Fakat tabii oranlar değişiyor. Bu köpek için hangisi yanlış? Bakın aradığımız şey yanlış olan. Adamı baskılıyor. Bu yanlış diyorsanız A'ya basacaksınız. Yönetici köpeğin birinci görevini yapıyor. Bu diyorsanız B'ye basacaksınız. Yine başa baş giden bir durum vardı ama şöyle ankete bakıyorum. Yok, %44 ile A, ezici bir çoğunlukla A diyorsunuz. Halihazırda süremizin de sonuna geldik. Hemen müziği kapatıyorum. Anketi sonlandırdım. Siz ne derseniz ben de o seçeneğe basacağım. Doğru yanıt olmazsa endişe etmeyin. Bir tane nazar boncuğu takma hakkımız var. Yani 6'da 5 yapsak da ödülü verebiliyoruz. Dediniz ki bu köpek için A adamı baskılıyor. Bu yanlıştır. Bu köpek adamı baskılamıyor dediniz %44 oranla. Ben de sizin dediğiniz seçeneğe tıklıyorum ve bakalım doğru mu yanıt vermişsiniz. Evet, doğru yanıt vermemişiz arkadaşlar. Evet, evet ama üzülmeyelim, üzülmeyelim. Bu nazar boncuğumuz olsun bizim. Bu köpek yönetici köpeğin ikinci görevini yapıyor. Bu yanlıştır çünkü hatırlayalım, yönetici köpeğin ikinci görevi neydi? Hareket bitirmekti. Bu köpek aslında hareket bitirmiyor. Güzel. Peki, hadi bakalım devam edelim. Şimdi artık hiç hata yapmayacağız bundan sonraki sorularda. Unutmayın arkadaşlar. Sıradaki sorumuz bir fotoğraf soru. Hemen sizi fotoğraf soruya götürüyorum. Siz fotoğraflara bakarken ben de hemen bu soru için anketinizi hazırlayayım. Fotoğrafta 4 tane ekipman görüyorsunuz. Bunlar eğitim tasması diye geçiyor. Boğma eğitim tasması diye. Hatta bir tanesi dikenli. Gördünüz.
Hepsi aynı amaca hizmet ediyor. Köpeğin yürüyüşünü ya da istenmeyen davranışlarını kontrol etmek için kullanılan çağ dışı bir ekipman bu ekipman. Acı veren bir ekipman. Doğru değil hiçbir koşulda. Evet, gördüğünüz dört fotoğrafı. Hazırsanız şimdi sizi soruya götürüyorum. Bu dörtlü tasmayla ilgili bir soru gelecek. Hadi bakalım sorumuza gidelim. Boğma tasmanın patentini ilk defa hangi ülke, düzeltiyorum. Boğma tasmanın patenti ilk defa hangi ülkede alınmıştır? A. Almanya. B. Amerika Birleşik Devletleri. C. İngiltere. D. Fransa. Boğma tasmanın patenti ilk defa hangi ülkede alınmıştır? İlk defa kullanan ülkelerden birisi Almanya. Ama acaba patenti Almanya'da mı alındı? İyi düşünün. Evet. A. Almanya diyenlerin oranı %55. B. Amerika Birleşik Devletleri diyenlerin oranı %14. C ve D de %17. Evet, boğma tasma Almanya'da İkinci Dünya Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'nın arasındaki o sürede 10'lu yıllardan 50'li yıllara kadar olan sürede evet Almanya'da aktif olarak kullanıldı. Doğru hatırlıyorsunuz. Evet. Ama acaba Amerika Birleşik Devletleri'nde mi alındı diye de insan düşünmüyor değil. Siz de bir <laughs> düşünün derim sevgili arkadaşlarım. Peki, süremizin sonuna doğru geliyoruz. Ve ezici bir çoğunlukla A %44 diyorsunuz Almanya. Sürenin sonuna geldik. Anketi sonlandırdım. Mimiklerimi her ne kadar gizlemeye çalışsam da işte gizleyemiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama siz Almanya dediniz. Ben de başlattığınız harekete katılıyorum. Çünkü bu anda yönetici köpek sizsiniz. Almanya dediniz ve bakalım doğru mu? Doğru değilmiş. Evet arkadaşlar, vallahi yanlış tuşlara bastım. Çok üzgünüm. Tekrar tekrar başlayalım. Şuna <laughs> sunum yapalım, bekleyin. Evet, doğru yanıt vermedik arkadaşlar. Üzgünüm. Fakat yine de devam edelim yarışmaya. Soruları görelim işte ise. Evet, bu gece ödül veremeyeceğiz belli ki. Ama soruları görmeye devam edebiliriz. Hadi bakalım. Bu doğru bir yanıt değildi. İki hata yaptığımız için tamam, bu gece ödül veremeyeceğiz. Bunu bir sindirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Tamam, hadi bakalım. Sindirdim ben. Umarım siz de sindirirsiniz.
Ve işte bakın bu da şöyle biraz daha büyük ekrana alayım hatta. Evet. Louis S. Elsinger isimli vatandaş boğma tasmanın patentini ilk defa resmi kayıtlar altına aldırıp dünyada patentini almış kişi olarak kayıtlara geçiyor. Bu da o patent. Hadi bakalım devam edelim. Soruları görelim. Evet. Hatta neyse ama öyle, öyle olmaz. Yok yok tamam. Yarışmanın etiğine uygun davranalım. Hadi peki yarışmanın etiğine uygun davranalım. Sıradaki sorumuz bir video soru. Video sorumuz gelsin. Hatta bu videonun sesi de olmalı. Evet var. Açıyorum sesini. Evet. Videomuzu izledik. Videoda bir Dano arkadaşımız ve bir bebek kardeşimiz var. Bakalım bu video ile ilgili sorumuz neymiş? Hemen sizi soruya götürüyorum. Buyursunlar. Hangisi videodaki hatalardan biri değildir? A. Dar bantlı boyun tasması. B. Yerde oyuncak olması. C. %25 kuralı uyumsuzluğu. D. Kaygan zemin. Bu videoda, izlediğimiz videodaki hataları saydık bu seçeneklerde ve bunlardan bir tanesi bu videoya ait değil. Demek ki bakalım ne demişsiniz? A. Dar bantlı boyun tasması diyenlerin oranı %50. B. Yerde oyuncak olması bir hata değildir diyenlerin oranı %23. C. %25 kuralı uyumsuzluğu diyenlerin oranı %0. Gurur duydum hepinizle, evet. O gözden hiç kaçmıyor kesin. Bravo. Ve D. Kaygan zemin diyenlerin oranı %33. Evet. Şimdi bu köpeğin boyun tasmasının genişliği acaba uygun mu? Çünkü uygun diyorsak o zaman bu seçeneği işaretlemeniz doğru. Bir de kaygan zemin seçeneği üzerine çok gittiniz. Bir de ona bakalım. Yerde kaydırmaz bir alan görüyorum ben. Umarım sizlerin de gözü seçiyordur. Yani alanın %70'i, kadraja giren alanın %70'i kaydırmaz zeminle kaplı. Peki bakalım cevabınız neymiş arkadaşlarım. Yine ezici çoğunlukla A. Dar bantlı boyun tasması dediniz. Anketi sonlandırdım ve müziğimizi de kapattım. Dediniz ki %43 oranla dar bantlı boyun tasması. Bakalım doğru mu yanıt verdik?
Evet arkadaşlarım, kaygan zemin olacaktı doğru yanıt ve bu soruya da doğru yanıt vermedik. Bugün üzerimizde böyle bir durum var, bir <laughs> yorgunluk var diyelim artık, öyle diyelim. Bir atalet var ve bunu bir sonraki yarışmada atacağımızdan şüphem yok. Bu videodaki köpek arkadaşımın boyun tasması onun için dar, onun boynuna göre dar. Mesela bir Golden Retriever'a takılsaydı bu tasma, evet onun için uygun bir bant genişliği olabilirdi ama Danoa gibi büyük bir köpek için bant genişliği dar. Unutmayın, 2,5-3 parmak kadar boyun bölgesini kapatıyor olması lazım kullanacağınız boyun tasmasının. Ve evet, kaygan zemin olacaktı. Neyse, sağlık olsun diyelim. Hadi sıradaki soruyu görelim. Moral bozmayalım. Sıradaki soru biraz neşemizi yerine getirecektir diye düşünüyorum. Çünkü her şey ödül değil en nihayetinde, biliyoruz. Hadi bakalım neşemiz biraz yerine gelsin. Şöyle bu videonun sesi de var. Bu bir ses soru. Hemen şöyle açıyorum. Sesini de birazcık açayım. <laughs> Buyursunlar. Ses sorunuz geliyor.
Che vuoi? <laughs> Rispondi a questi cattivi. Bravo, ma che vuoi? Diglielo. Ah, che sono cattivi. Dici, tu sei troppo educato. Siediti. Siediti, fai vedere quanto sei educato. E vai, siediti. <laughs> Siediti. Seduto? Ah, fai vedere.
Peki. Hadi bakalım, dinlediğiniz videoyu. Şimdi bu dinlediğiniz video ile ilgili, o videoyu da izleyeceğiz birazdan, merak etmeyin. O video ile ilgili soruya götürüyorum sizi. Buyursunlar. Videodaki ses hangi köpek ırkına aittir? A. Fransız Bulldog. B. Alman çoban köpeği. C. Husky. D. Akita Inu. Sesi bir daha dinleteyim size, siz düşünürken.
Che vuoi? <laughs> Rispondi a questi cattivi. Bravo, ma che vuoi? Diglielo. Ah, che sono cattivi.
Hadi bakalım ne demişsiniz? Bakalım. A. Fransız Bulldog diyenlerin oranı %29. B. Alman çoban köpeği diyenlerin oranı %17. C. Husky diyenlerin oranı %38. D. Akita Inu diyenlerin oranı %12. Fakat A ve C kendi arasında kapışıyor. Şu an ikisi de %38 oldu, %41'e 37 oldu. C. Husky diyenler ağırlıkta. Hadi bu sesi bir daha duyalım.
Dici, tu sei troppo educato.
Habobo diyor.
Siediti. Siediti, fai vedere quanto sei educato.
Habobo.
E vai, siediti.
Peki.
<laughs>
Şöyle uzun bir ağızdan çıkıyor.
Siediti.
Farkında mısınız?
Seduto?
Hobobo.
Ah, fai vedere.
Wo, wo.
Che vuoi?
Yani dar bir ağızdan çıkıyor gibi değil sanki bu ses. Peki, kapattım. Bakalım oranlar değişmiş mi? A. Fransız Bulldog diyenlerin oranları %31. C. Husky diyenlerin oranı %40.
Hadi bakalım, son saniyelerdeyiz. Bakalım cevabınız değişecek mi? Yok. C'nin oranları artmaya devam ediyor. %41'e 29 oldu. Sürenin de sonuna geldik. Müziğimizi kapattım. Anketimizi sonlandırdım. Ve bu soru için dediniz ki videodaki ses C Husky'ye aittir. %41 oranla C Husky dediniz. Ben de C Husky'ye tıklıyorum. Bakalım doğru mu dediniz? Ve evet, şimdi evet doğru bildiniz sevgili arkadaşlarım. Tebrik ediyorum. Alkışlar size geliyor. Harikasınız. Hadi şimdi bir de <laughs> videoyu izleyelim.
Che vuoi? <laughs> Rispondi a questi cattivi. Bravo, ma che vuoi? Diglielo. Ah, che sono cattivi.
Gördünüz. Peki. Çok güzel.
Dici tu.
Hadi bakalım. Hatta geçen canlı yayınlardan, video yorum canlı yayınlarından bir tanesinde Türkiye'den Rottweiler'la yaşayan bir arkadaşımızın videosunu yorumlamıştık. O da sesle bir karşılıklı koşullanma oluşmuştu aralarında. Evet, ona benzer bir şeydi tabii. Sanki İtalyanca konuşuyormuş gibi. Değil mi köpek? Yani o noktası gerçekten güldürücü. Hadi bakalım, şimdi tahmin soruya geldik arkadaşlar. Tahmin sorumuz geliyor. Buyursunlar. Video sorudur. Videonun sesi yoktur. Videoda bir özgür köpek var. Sokakta yaşayan bir özgür köpek. Bir kedi, bir de kuş var. Tahmin soru bu videoyla ilgili bir tahmin soru olacak. Videoyu bir kez daha izleyin. Yerde bir güvercin, güvercine kilitlenmiş bir kedi ve kediye kilitlenmiş bir özgür köpek arkadaşımızı görüyoruz. Aranızda beden dili okumayı bilenler varsa köpeğin beden dilinde okumuştur muhakkak. Hadi bakalım, şimdi sorumuz gelsin. Videodaki köpek ne yapacak? A. Uyarı ısırığı verecek. B. Havlayacak. C. Öldürme hareketi yapacak. D. Mekanı terk edecek. Bu videodaki köpek ne yapacak? A. Kediye uyarı ısırığı mı verecek? B. Kediye havlayacak mı? C. Kediye öldürme hareketi mi yapacak? D. Kediden uzaklaşıp mekanı terk mi edecek?
Öldürme hareketi belki bilmeyenleriniz vardır aranızda. Sadece seçenekleri açıklıyorum ha. Böyle bir mesaj almayın yani. Şudur öldürme hareketi. Böyle bir şey tutup sallamaktır köpeğin kafasıyla. Mekanı terk etmek dediğimiz şey değişken olan her neyse ondan uzağa doğru bir hareket başlatmaktır. Havlamayı biliyorsunuz. <laughs> Uyarı ısırığı da doku bütünlüğünü bozmayacak şekilde tutup bırakması ya da şöyle bir ön dişleriyle bile olsa küçük bir uyarı şeklinde ama doku bütünlüğünü bozmayacak biçimde diş kullanmasıdır köpeğin. Peki bakalım cevaplarınız ne olmuş? A. Uyarı ısırığı verecek diyenlerin oranı %33. B. Kediye havlayacak diyenlerin oranı %25. C. Kediye öldürme hareketi yapacak bu köpek diyenlerin oranı %21. D. Mekanı terk edecek diyenlerin oranı %25. Başa baş seçenekler arası bir durum var sevgili arkadaşlarım. A %33, B %22, C %20, D %25. Süremizin sonuna geliyoruz. Son saniyelerdeyiz. Süreyi tamamladık. %32 ile anketi sonlandırdım. Videodaki köpeğin uyarı ısırığı vereceğini söyleyen, ankete katılan, soruya cevap veren kişilerin %32'sinin başlattığı harekete katılmakla mükellefiz. Çünkü şu an yönetici köpek sizsiniz. Uyarı ısırığı verecek dediniz. Bakalım doğru mu söylediniz? Ve evet, tebrik ederim. Sonradan açıldık. Fark ettim. Sonradan açıldık ama tabii 6'da 5 minimum yapmak gerekiyordu ödülü almak için canım arkadaşlarım. Sağlık olsun diyelim. Yarışmak ve bilgilerimizi test etmek de eğlenceli bir şeydi ki bazılarımız belki de bu gece bu yarışma sayesinde yeni bir şeyler öğrendi köpek arkadaşlarıyla ilgili ya da karşılaştığı köpeklerle ilgili. Hadi gelin bu köpeğin ne yaptığına bir de birlikte bir kez daha yakından bakalım. Kedi kuşa kilitlenmiş durumda. Köpek de kediye kilitlenmiş durumda. Kediyi bir yandan da göz hapsine almış. Farkında mısınız? Gözünü ayırmadan kediyi izliyor. Hop, bir uyarı ısırığı verdi ve mekanı terk eden oldu. Kedi mekanı terk etti. Fakat köpek arkadaşımız bir uyarı ısırığı verdi. Peki canım arkadaşlarım, sizlerle yarışmak keyifliydi. Keşke bu gece hep birlikte, keşke demiyorum. Biliyorum ki önümüzdeki hafta bu yarışmanın 11. bölümünde bir kişiye yönetici köpeğin el kitabını hediye edeceğiz hep birlikte. Sizlerin başlattığı hareketle yine önümüzdeki hafta pazartesi günü saat 20'de 6 soruyla sizleri bu ekranda bekliyor olacağım. Beni evlerinize, kulaklarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda ve soru anketlerinde katılımlarınız için çok teşekkür ederim hepinize. Sevgili moderatör arkadaşlarım, sizleri de gözlerinizden öpüyorum. Liyakatli ve atanmış moderatör arkadaşlarım. Peki, hoşça kalın. Ödülü veremedik ya. Biraz üzgünüm ama mutsuz değilim. <laughs> Bay bay.